Uzun zaman oldu oyuna bir süper ender karakter gelmeyeli ve Gus geldi nihayet. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Gus burada. Ne oluyor lan? Enteresan balon. Aa, bak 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 bak, çok enteresan, bak ben seçeyim.
Get dangerous.
Balon patlıyor, gaz ortaya çıkıyor. Daha sonra bir balonu böyle evirmiş çevirmişler, at şekline getirmişler. O balon da patlıyor, yeni balon geliyor. Çocuk bir karakter Gus arkadaşlar ve support, destek karakteri. Gördüğünüz gibi çok sıradan bir görünüşü var ama bu sıradan görünüşün altında çok güzel bir arkadaşlarına iyiliksever bir yardımcı karakter rolü var arkadaşlar.
I missed mistake.
Görmüş olduğunuz gibi pinleri bu şekilde. Herhangi bir kostümü yok. Daha kostümü gelmedi. Ayağındaki yara bandını fark ettiniz mi? Detay güzelmiş. Hoşuma gitti açıkçası. Ve arkadaşlar şu anda like'ınızı atın lütfen. Gerçekten bu karakter oyuna gelmeden sizle beraber paylaştık. Ve balonunda gaz yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Deneyelim abi. Deneyelim. Uzun zaman sonra Süper Ender geldi oyuna. Şöyle bir deneye basalım. Gus kendisi arkadaşlar balonlardan hayvan yapmayı seven gizemli bir çocuk. Evet, kendi balonlarından hayvan yapan, yani birine ihtiyaç duymuyor. Kendisi yapıyor. Aa, bir dakika bir dakika. Atışını attığı anda yanında 2-3 tane balon beliriyor. Bazıları yeşil, bazıları sarı, bazıları mavi. Değişik, her attığında farklı. Atışları bu arada ne kadar hasar veriyor? Bir tane 1380 güzelmiş. Kendisi 4080 gücünde ve bir tane şu baloncuk oluştu, fark ettiniz mi? Bak o baloncuk önemli bir baloncuk bu arada arkadaşlar. Şu anda bunu atıyorum ultisini, bakalım neymiş. Ultisi Ultisi kendi yaptığı balonlardan biri. Bak şunu patlattık, aldık 2000 can bastık kendimize bak.
I missed the ghost train.
Şimdi arkadaşlarına da basıyorsun, kendine de basıyorsun şu anda. Tamam. Tamam, biraz daha at. Al. Al bunu da. Ultisi doldu. Şuraya arkadaşım var diyelim. 3'e 3 oynuyorum. Şuraya bıraktım abi. Ha, bırakmayacağım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Tamam. Bir tane hayalet oluştu gördüğünüz gibi. Ne kadar hayalet oluşabiliyor? Sayısız hayalet oluşabiliyor bu arada. Ne zaman hayalet oluşuyor bu arada? Bunu bile biliyormuşuz. Lan konuşamadım. Şöyle bir atayım ultiyi. Aa, ultiden sonra bir tane daha hayalet oluştu. Bir tanesini hayalete aldım ve gücüm fullendi. Bak şimdi. Tekrardan gidiyorum bunun yanına.
I missed the ghost train.
Biraz gücümüzü alsın bu. Bir tane, bir iki tane atalım. Tamam. Gücümüzü alsın. Güç gelmeden kendine. Şuradan bir hayalet alıyorum ve 2000 can basıyorum kendime. Güzel. Güzel.
This could get dangerous.
Hayalet oluşturuyorum. Takım arkadaşlarım ve kendim için güç basan hayaletler etrafa. Güzel. Yani iyileştirme karakteri Pam gibi, Poco gibi yani. Belki Byron gibi. İyileştirme karakteri, destek karakteri arkadaşlar. Hemen aksesuarına, yıldız gücüne bir bakalım. İnfilak. Diyor ki toplanmayan tüm ruhları patlatarak yakınlardaki düşmanlara 1800 hasar verir. Güzelmiş. Bir saniye, infilakı bir deneyebiliriz. Önce abi bir şey oluşturalım orada. Bir hayalet sürüsü oluşturalım mesela. Şöyle vurunca hayaletler çıkıyor. Tamam mı? Ne zaman tam olarak çıktığını bilmiyorum bu arada ama Galiba ultim dolmaya yakın falan mı çıkıyor anlayamadım ama. Şöyle bir tane daha vuruyorum. O hayaleti asla almayacağım. İkinci hayaletimi çıkarmaya çalışıyorum. Çıkardım. Şimdi aksesuarıma basıyorum. Evet, 1800 hasar veriyor ve alan hasarı veriyor. Güzelmiş. Şuraya doğru atacağım abi. Şurada bir hayalet çıksın istiyorum. Çıktı. Tamam. Şimdi tekrar aksesuarıma basıyorum. Güzel. Ultimin ne olduğunu tam olarak anlayamadım. İkinci aksesuarıma bakacağım. Ultimi de çözmeye çalışacağım. İkinci aksesuarım ruh takası. Gus %30 sağlığını kaybedip anında %100 ruh kazanır. Direkt bu aksesuara basabileceğim herhalde ikinci aksesuarıma. Hemen bir bakayım abi. Direkt olarak bastım.
What was that?
%100 ruh kazanır ne demek? Ben nasıl ruh kazanıldığını anladım.
Stop looking at me.
Vurduğum anda altında ben bak bak bak. Mermilerimin altında bir ruh bölümü doğuyor. Şey görüyorsunuz bak. Şu anda ruh çıkartabiliyorum. Vurunca ruh çıkacak şu anda. Doldurduktan sonra çıkıyor bu ruh. Bak 1, 2, önce dolduracaksın. Şimdi vurduğum anda çıkacak. Anladım. Bir tane bastığım zaman %100 dolduruyor şu anda. Güzel. Ama patlatamıyorum ruhları. Bu kötü. Şu anda o ruhu alabilirim ama şu anda gücüm, kuvvetim yerinde. Biraz hasar alayım. Hasar aldıktan sonra o ruhun yanına geliyorum, gidiyorum ve ruhumu alıyorum.
What was that?
Tamam. Böylece ruhun ne zaman çıkması gerektiğini çıktığında anlıyorum. Birine 4 kere vurunca ruh çıkıyormuş. Bu arada süperi şu işe yarıyormuş arkadaşlar. Balon köpeği Ürkünç. Balon köpeğinin adı Ürkünç'müş. Kendisi için kalkan olarak kullanabiliyormuşum ben.
Sometimes you gotta fight.
Kendim için kalkan olarak. Bilmiyorum, enteresan, bir saniye. Bir anlamaya çalışayım. Kendim olarak kalkan nasıl kullanacağım bunu? Mesela Ürkünç.
Who is frightened now?
Bilemedim vallahi. Yani keşke karşımda böyle bana saldıran bir robot olsa diyeceğim veya işte bu hesapta da ben şey yapamıyorum maalesef.
Hey, I'm just a kid.
Karşı tarafta takım olarak oynayamıyorum. Evet, şu robot geldi. Ürkünç'ü aldım.
I miss the ghost train.
Kalkan olarak kullanabiliyor muyum?
I really hope Spike is watching this.
Anlayamadım ya. Ürkünç'ü takım arkadaşlarım ve kendim için kalkan olarak kullanabiliyormuşum. Enteresan. Ya da şöyle tam olarak anladım şu anda. Ultimi dolduruyorum abi. Ultim benim sadece takım arkadaşlarıma yarıyor herhalde. Bu tamamen bir destek karakteri ve 3'e 3 maçlarda. Şunu kendi takım arkadaşlarıma fırlattığım zaman onlara kalkan veriyorum. Mevzumuz bu. Birinci yıldız gücü arkadaşlar zaten sabahtan beri kullanıyoruz. Balonlardan kazanılan sağlık %100 artar. Yani ruhlardan kazanılan. Bunu zaten görüyoruz. İkincisi işte Ürkünç 5 saniyeliğine bir takım arkadaşın hasar gücünü de arttırıyormuş, tamam mı? Şimdi takım arkadaşım olmadığı için bu gaz tamamen 3'e 3 maçlarda arkadaşlar işe yarar. Yani teke tek çift hesaplaşmada da işe yarar da tek başına ise işe yaramıyor açıkçası.
Time to take Spooky for a walk.
Şu anda bir hasar almam gerekiyor benim. Hasar aldım.
Wait till I get spooky.
Bayağı bir hasar almak istiyorum. Bayağı bayağı alayım bir.
Şimdi gideceğim şeyin yanına, oradaki hayaletin yanına. Tamam, bayağı hasar aldım. Şu anda hayaletten 1000 can alacağım değil mi? Aynen, tamam. Birinci yıldız gücü arkadaşlar %100 can almayı arttırıyor. 2000 can verebiliyor. Ama ikinci yıldız gücünü seçerseniz de şu yıldız ürkünçü takım arkadaşınıza attığınız zaman takım arkadaşınızın sadece kalkan oluşturmuyorsunuz ona. Aynı zamanda onun hasarını %25 arttırıyorsunuz. Tamam mı? Mevzumuz bu. Keşke bunu ürkünçü kendimde de kullanabilseydim ya. Onu kullanamıyor muyuz kendimizde? Yani anlayamadım ya. Çok enteresan. Ürkünçü kendimde kullanamamam çok çok saçma. Aa, kendimde kullandım şu anda. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Videonun sonunda kendimde kullandım ürkünçü. Şu anda kalkan yaptım bak. Fırlatmanıza gerek yok. Gelin kendi üzerinizde fırlatma tuşuna basmadan normal basarsanız hem benim şu anda hasarım artacak. 1725'e çıktı gördüğünüz gibi, tekte alabiliyorum. Hem de arkadaşlar aynı zamanda kalkan sağladı bana. Güzelmiş ya. Güzel güzel. Tekrardan basabiliyorum. Çok güzel. Hem hasarım arttı hem de bana kalkan geldi. Güzel. Mesela şu anda ürküncün süresi doldu. Atışlarım 1380'de bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 1725. Güzel bir karakter aslında. İşe yarar bu karakter 3'e 3 maçlarda. Çok ciddiyim. Kaybetme animasyonunu bilemiyoruz. Şu anda kaybedecek bir noktamız yok ama ürkünç patlıyor, balon geliyor falan. Bu şekilde bir karakter. Enteresan bir karakter. Gus'ı da görmüş olduk arkadaşlar. Bu arada Sem için buraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka Sem'i buradan izleyebilirsiniz. Buradan da Brawl Talk'u izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir videoydu. İkisine ulaşabilirsiniz sağdan soldan. Buradan da kanala abone olun lütfen. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.